Peki dört nokta altı şiddetindeki depremle ilgili uzmanlar ne söylüyor sevgili seyirciler? Cumhuriyet Üniversitesi, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Doçent Doktor Fikret Koçbulut depremle ilgili dikkat çeken açıklamalar yaptı.
Sivas açısından baktığımızda ve Sivas'ın güneyine baktığımızda böyle bir şey söz konusu değil. Çünkü buradaki meydana gelen depremlere son yüz yıl içerisinde baktığımızda en fazla bizim özellikle Sivas'ın güneyinde meydana gelen depremler beşin üzerine çıkmışlar, beş buçuğu bulmamışlardır. Bugünkü deprem de zaten bunlara paralel meydana gelen bir depremdir. Büyüklüğü dört nokta yedidir ve daha büyük bir deprem olacağını söyleyemeyiz. Gemerek ile Sarıoğlan'ın arasında Beştepeler bölgesinde meydana gelmiştir.
Bir daha hocam.
Burası arada depremin olduğu yer ise bakın sararan turuncu bölgeye denk geliyor. Zaten fay kuşaklarının yerleri belli. Bu fayların aktif oldukları belli ve üzerinde de zaten deprem oluşacağını biz biliyoruz. Bölgeye biraz daha yakından bakacak olursak bakın fayımız burada. Deliler fayı. Gemerek burası, Sarıoğlan burası. Gemerek'le Sarıoğlan arasında tam Beştepeler geçidi bölgesinde ana şokun olduğu yeri görüyoruz. Depremin büyüklüğü dört nokta yedi dedik. Derinliği yaklaşık altı kilometre civarında ve depremden sonra on beşe yakın, en büyüğü iki nokta dört olan on beşe yakın artçı sarsıntı da meydana geldi. Bu depremler zaten olağandır. Deliler fayının aktif bir fay olduğunu zaten biliyoruz. Bu aktif fay üzerinde de fayın özelliğine göre, üzerindeki hareket miktarına göre de büyüklükleri işte dört nokta yedi ve beşin üzerine çıkabilecek büyüklükte depremler meydana gelebilir ki zaten bugünkü depremde bunu göstermiş oldu. Ancak depremde ne yapmamız gerektiği, deprem konusunda biraz halkımızın bilinçli olması gerekiyor. Sonuçta depremin oluşması doğal bir olaydır. Ancak depremi afete dönüştürmememiz lazım. Sonuçta her deprem afete oluşmaması lazım. Çünkü burada depremin olmasını biz durduramayız. Bölgedeki zemin yapısını değiştiremeyiz.